Çayırbaşı Bahar Turnuvası'nın final maçındayız. Emeğe geçen tüm dostlara, tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ortam. Bu ortamı bize sağlayan muhtarımız başta olmak üzere emek veren sporculara tekrar teşekkür ediyorum. Bunu her sene yenileyeceğiz. Üstüne koya koya gideceğiz. Çok güzel bir turnuva olacak. Herkesi bekleriz. Teşekkür ederiz.
Çayırbaşı Bahar turnuvamızın final maçındayız. Ben CSK oyuncusuyum ama sakatlandığım için çıkmak zorunda kaldım. Güzel bir maç oluyordu aslında. Hala da güzel bir maç oluyor. İki takıma da başarılar diliyorum. İyi olan kazansın diyorum. Bu turnuvanın daha ilerleyen zamana devam etmesini temenni ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İlk olarak muhtarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Bizim için böyle güzel bir organizasyon düzenledi. Artıdan abim olsun, Ahşap Spor taraftarları olsun çok mutlu etti bizi. Yine herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Etkinlik üzerinden konuşacak olmak istersem gerçekten güzel bir etkinlik, eğlenceli bir etkinlik.
Etkinlik gayet güzeldi. Tüm takımlara başarılar diliyorum. Çok güzel bir etkinlik oldu. İnşallah seneye de yaparız.
Samimiyet dolu, kardeşlik olan bir etkinlik. Teşekkür ederim.
Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face, but I've come through. On, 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 on. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions Of the world. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all. But it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions.
Seran Spor ve muhtarımıza bu turnuvayı yaptıkları için teşekkür ediyoruz. Çocukların da ellerine ayaklarına sağlık. Çok güzel bir maç oldu. Devamını bekliyoruz.
Şimdi organizasyonumuz çok iyi oldu. Muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Biz buraya şimdi namağlup şampiyon olarak geldik. Yenilgimiz olmadı. Takım çok iyiydi. Takımıma her zaman güvendim. Başardık. Şampiyonuz. Herkesin eline, ayağına, yüreğine sağlık. Çok iyi futbol sergilendi. Üçüncüye, ikinciye, herkese teşekkür ediyorum. Bundan sonra ben futbol hayatını bıraktım. Bu son maçımdı. 45 yaşındayım artık. Jübilemi yaptım bu akşam. Çok uzun yıllar top oynadım ben burada. Şile'de, Şile Spor'da. O yüzden artık yerimi gençlere bıraktım. Yılmaz kardeşime bıraktım. Bundan sonrası onda.
Emeği geçen herkese teşekkürler. İyi akşamlar.
7'de yaptık. Hiç yenilmedik. Ve sonunda şampiyon olduk. Gol kralı olduğum için ayrıca mutluyum. Hak ettiğimizi düşünüyorum. Çoğu insan bizi desteklemedi. Maç esnasında da gördünüz siz zaten. Ama biz bunu %100 hak ettik ve şampiyon olduk. Teşekkür ederim.
Çok mutluyum. Çok güzel maçtı. Final maçına yakışır bir maç oldu. En iyi kaleci ödülümü de aldım. Çok mutluyum. Aileme, anneme armağan olsun bu ödül. Teşekkürler.
Öncelikle muhtarımıza teşekkür ediyoruz bu güzel turnuva için. Her şey çok güzeldi, atmosfer çok güzeldi. Bütün sponsor arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Şile'de bir ilk oldu bunca sene sonra. Gerçekten de çok güzel oldu. Herkesin emeğine, eline, yüreğine sağlık. Ayaklarına sağlık sporcu arkadaşlarımın. Güzel maç oldu. Üçüncü olduk biz de. İnşallah seneye daha iyisi olacak diyoruz.